Yaz geldi çiçekler açtı arılar hep dolaştı. Yaz geldi çiçekler açtı arılar hep dolaştı. Arı vız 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 Arı vız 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 Arı vız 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 Diye dolaşır. Önce menekşeyi koklar, sonra gülü emeriz. Önce menekşeyi koklar, sonra gülü emeriz. Çiçek balını, çiçek balını, çiçek balını biz çok severiz. Arı vız vız vız, arı vız vız vız. Arı vız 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 diye dolaşır. Yaz geldi, çiçekler açtı. Arılar hep dolaştı. Yaz geldi, çiçekler açtı. Arılar hep dolaştı. Arı vız vız vız. Arı vız vız vız. Arı vız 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 diye dolaşır.